Sen de yapıyorsun aynısını. Bak ben şuradan geçerken adam sigara bilse saygısından eğiyor. Ben onun halbuki ne amiriyim ne bir şeyim. Ya Allah'la beraber olmak ne kadar güzel bir şey. İnsanlar Allah dediğiniz için sizi adama sayıyor. Bak düşün. Ne büyük şeref ya. Allahsız olmak. Ne kadar güç ya. Düşünsene abi. Elini kaldırdığında kabul edecek olduğunu düşündüğüm bir Allah'ım var. Allahsız bir adam ne yapıyor sizce? Dua edecek merciyi bile bilmiyor. Abi Allahsız olanı Allah'a iman eden bir insan yani dibine kadar düşünse empati kuramaz. Abi Allah diyemediğini düşün ya. Düşünebiliyor musun Metin abi? Yani bizim şu anda bak biz burada program yapıyoruz. Kafası böyle şişenin dibini bulmuş adam bile bunu anlamaz ha. İnan ki böyle bir şey düşünemez yani. Ne zor ya Allahsız olmak. Allah muhafaza. Ne anlatıyordum? Bir şey anlatıyordum. He? Anlamadım. Cevat Hoca anlatıyordum da ondan önce bir şey söyleyeceğim yalnız. Arkadaşlar ilk baştaki cümleyi unutturmadan tekrar hatırlatayım yeni açanlar için. Sadece dua etmek var. Dua etmek. Allah'ın ben kuluyum. La ilahe illallah. Benim Allah'ım var demek olduğu için o bile ibadettir bak. O bile ibadettir. Bunu lütfen altını çizin. Ama dedik ki Allah'tan razı olma meselesi Allah'a laf söyletmemektir. Gittim. Fatih'te İskenderpaşa Camii'nin biraz ilerisinde bir evleri var eski. Üçüncü katta mı ne oturuyorlardı? Geldim. Şimdi düşünüyorum nasıl ben şimdi benim hocam olan bir insanı nasıl taziye edeceğim? Başın sağ olsun desem zaten beni camdan atacak. Öyle şeyler söylemiyoruz Allah'tan da. Şimdi geldim nasıl diyeyim? Zili çalmıştım aşağıdan. Bak canlandırma yapıyorum. Abdülsamet sen de miyim? Bak. Böyle yaptı. Beni merdivenden çıkar. Oo Fatihçiğim gelmiş ya. Gönenli hocamı. Gel bakalım gel. Ben şok. Böyle bakıyorum. Böyle, gel gel evlat. Ah zahmet. Gel gel gel. Dedim eyvah. Bir yanlışlık var. Taziye evi olamaz burası. Dedim ki içimden diyorum ki sizin verdiğiniz habere yani Allah sizi ne yapsın? Başka bir hoca bu herhalde. Bak samimi söylüyorum sana. Geçtim oturdum. İki kişi daha var. Birisi benim yaşlardan biraz büyükçe. Yanında da genç biri. Belli ki baba oğul veya amca yeğen neyse.
Böyle oturuyoruz, çay. Hadi aç mısın bir şey getir. Efendim teşekkür ederim. Hayır çay çay yani böyle getiriyor. Ya işte aksakallı bir zattır. Tam o sırada ben içiyorum. Ben şimdi düşünüyorum. Şunun için geldim desem pot kıracağım abi. O çocuğunuz falan diyeceğim. Baltayı taşa vuracağım. Nasıl kontrpide kaldım düşün. Benim gibi adam. Bak. Yani bekliyorum ben buradan nasıl sıyrılacağım şimdi? Niye geldim? Tam o sırada bir şey oldu. O gelen adam, misafir olan, hocam dedi hakikaten biz çok üzüldük. Yani bir evladı Allah sabrı cemil versin derken birden hoca böyle yaptı. Şşt! Lütfen. Kardeşim. Geldiniz dedi. Allah razı olsun. Ama mevzuyu artık anlatmayın. Dikkat et. Ben Allah'a laf söyletmem dedi. Abi. Yani tanıyormuş veya o yanında oturan çocuk da arkadaşıymış. Beraber oturup dolaştıkları tertemiz bir namazında niyazında şahbaz bir delikanlıydı yani böyle. Al böyle bir şey git. Çocuğun taziyesi için böyle bir acıklı bir laf etmeye söylediler. Birden böyle şahlandı. Lütfen dedi bakın. Misafirimsiniz. Taziyeye geldiniz ama ben Allah'a laf söyletmem dedi. Ben de çok severdim evladımı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ama Allah'ıma laf söyletmem dedi. Hadi bakalım al. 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 Kitaptan böyle kitap gibi adam çıkar işte. Hem kitabı oku. Allah'tan razıyım. Sakın sakın. Allah'tan razıyım de daha fazla derine inme. Bir sor bakalım Allah'tan razı mıyız? İbadetinden razı mısın? Haramından razı mısın? Helalinden razı. Bir hesap girerse o zaman anneannem öyle derdi. Sus ki adam sansınlar. Sus ki adam sansınlar. Şu özü şudur. Lütfen dinleyin. Problemi anlatmıyorum. Problemden taraf olurum o zaman. Çözümünü anlatıyorum. Ya Rabbi, ben sana kulluk edemesem de senin Allah'lığından razıyım. Senin Allah'lığında hata yok. Senin Allah'lığında bir zorlama yok. Ahkamından da razıyım. Ne verirsen ver razıyım. Ben kendi kulluğumdan memnun değilim. Ama senden razıyım de. Bak bakalım kalbindeki o huzuru nerede bulabiliyorsun başka? O huzurun sahibi Allah'tır. Çünkü Allah hazır ve nazırdır. Bir insanın annesi bile başında ne kadar durabilir? Başını çevirdiğin anda çocuk prize elini sokabilir.
Çok kıymetli bir Çapa'da çocuk kazaları için kurulan birimin başındaki, ismini vermiyorum. Çok kıymetli, çok da severim kendisini. Çok tatlı bir insandır. Hayatta olduğunu zannediyorum. İzliyorsa ellerinden öperim hürmetle. Ülkemizin birçok çocuğunu kazaya uğramadan önce uyaran, kazaya uğramış çocukların da tedavisi için o Çapa'daki ilk bölümü açan profesörümüzdür. Hakiki doktordur yani. Ona buna karışmadan hakikaten hizmet yapan doktorlarımızdandır. Ama bir dramatik durumu var. Çapa'da o bölümü açtığı gün çocuğu bir kazaya uğruyor. Ve hep şunu diyordu programlarında. İnanın diyordu, başkası nasıl bilmem ama bilhassa 1 ile 2 yaş arasında çocuk daima nazarınızda olmalı. Sana tavsiyem şu. Allah'a büyüklük taslama. Mümkün mertebe çocuk gibi ol. Kafa tutma. Aradan kurtulursun. Ben diye kalkarsan indirirler seni. Bak dikkat ettin mi? Gökdelenlerin hepsinin tepesinde paratoner vardır. Bizim gecekonduda yok. Yükseldikçe belayı celbedersin. Dua. Dua mahviyet ve mahcubiyettir. Dua haddini bildiğini Allah'a itiraf etmektir. Dua senin kudretin olsa da en sevdiği de o.